Adım Fatima. on yedi yaşındayım. sekiz sene önce babam ölünce amcam annemi, ablamı ve beni kendi evine getirdi. Küçük bir salonu ve sadece bir odası olan evde dokuz kişi yaşamaya başladık. İlk günlerde her şey çok yavaştı. Ama uzun sürmedi bu sakinlik. Bir gün amcam bizimle konuşmak istediğini söyledi. Ablamla bana iş bulmuştu. Ablam kimsesiz, yaşlı bir adama yardımcı olacak, ben de bir kuaförün yanında meslek öğrenecektim. Seçeneğimiz yoktu. Kabul ettik. İki gün sonra amcam ablamı yanında kalacağı adamın evine, beni de çalışacağım kuaföre götürdü. O zamanlar Türkçe bilmediğim için tabelaları okuyamıyordum. Ama bir kuaför salonunun yerin üç kat altında olmayacağını biliyordum. Bir kapıdan içeri girdik. Uzun boylu, zayıf, başında kasket olan bir adam bizi karşıladı. Amcamla bir şeyler konuştular. Sonra amcam bir zarf alarak hızlıca kapıdan çıkıp gitti. Bana veda etmeden, tek söz bile söylemeden. Ben daha ne olduğunu anlayamadan bir adam beni yakamdan tutup havaya kaldırdı. Beni bırakmaları için yalvardım. Anneme gitmek istediğimi söyledim. Karşılığı sert bir tokat oldu. İşte o gün başladı benim dilencilik hikayem. Ertesi gün kaçabileceğimi düşünerek çıkmıştım o binadan ama bana tokat atan adam, anneni ve ablanı bir daha görmek istiyorsan ne dersem yapacaksın dedi. Tam bir sene boyunca sabahtan akşama kadar şehrin farklı meydanlarında, caddelerinde dilendim. Çoğu zaman o soğuk betonun üzerinde aç uyudum. Ayşe adında bir kız vardı, benden iki yaş büyüktü. Geçen bir yıl içinde bana biraz da olsa Türkçe öğretmişti. Bir tek onunla anlaşabiliyordum. Onu da her gün tehdit edip dövüyorlardı. Annesi ölmüştü Ayşe'nin. Babası Malatya'ya götürüp babaannesine emanet etmiş. Onun yanından kaçırıp İstanbul'a getirmişler. Üç yıl önce. Bizi çoğunlukla aynı yerlerde dilendiriyorlardı. Güneşin altında saatlerce dilenip yalnızca üç lira toplayabildiğim bir gün bir ağacın gölgesine çekilmiş, akşam yiyeceğim dayağı düşünürken karşımdaki otobüs durağının camındaki kağıda takıldı gözüm. Üzerinde bizim gibi bir çocuğun fotoğrafı vardı.
Uzun uzun baktım fotoğrafa. O sırada Ayşe yanıma geldi. Yazıları okuyamadığım için fotoğrafı gösterip ne yazdığını sordum. Ayşe'nin yüzünde şaşkın bir ifade vardı. Birkaç kez ne yazıyor diye sorsam da cevap vermedi. Sonra birden telefon bulmamız gerekiyor dedi. Biz böyle heyecanla konuşurken durakta bekleyen bir kadının bize baktığını fark ettim. Ayşe'yi de çekiştirerek yanına gittim. Afişi gösterdim. Ben anlatamıyordum ama Ayşe neler yaşadığımızı anlattı bir solukta. Kadın bir taraftan bizi sakinleştirmeye, bir taraftan da çantasından telefonunu çıkarmaya çalışıyordu. yüz elli yedi Yimer'i işte o gün duydum. Bugün buradaysam, hayata tutunabildiysem, Yimer ve ihbarda bulunan kadın sayesinde. yüz elli yedi Yimer'i aradıktan sonra her şey çok hızlı oldu. Bizimle birlikte dilenmeye zorlanan diğer çocukların da kurtarılmasını sağladılar. Sonra bize kalabileceğimiz yer ayarlanması konusunda yardımcı oldular. Ben ablamla anneme kavuştum. Ayşe babası ve babaannesine. O zaman öğrendim ki ablamı o adama yardımcı olsun diye değil, eş olsun diye göndermiş amcam. Zorla evlendirmişler. Yimer, ablamın da o cehennemden kurtulmasını sağladı. Dilenmeye zorlanan diğer çocukların bazıları ailelerine teslim edildi. Bazılarının ise daha iyi bir geleceğe sahip olması için devlet korumasında kalmasına karar verildi. Tek bir telefonla kaç çocuğun, kaç ailenin hayatı değişti. Yimer'in yardımları ve yönlendirmesi sayesinde aldığımız psikolojik ve hukuki destekle yaralarımızı sardık. Geride sizden yardım bekleyen, sesim sen ol diyen binlerce mağdur var. Onlar için siz konuşun. Onların sesi siz olun. Ben Fadik Sevin Atasoy. Sizinle paylaştığım bu hikaye bir kurgu değil. İsimler farklı olsa da insan ticaretine konu olan çocukların yaşamı bu. Bu hayatlara sırtınızı dönmeyin. Sesim sen ol diyen insanlara umut olun.